Ben Türkiye Kızılay Derneği Diyarbakır Şube Başkanıyım. Her sene biz Ramazan ayı dolayısıyla fakir ve kimsesiz kimse vatandaşlarımıza yemek dağıtımı yapıyoruz. Bu yemek dağıtımını prensip olarak her sene devam ettiriyoruz. Ve bir rakam tespit ettik. 6.000 kişilik bir aile topluluğu içerisinde şöyle böyle 1200 aile 5 kişiden veya 4 kişiden kabul ettiğimiz takdirde yine 6.000'e ulaşabilecek olan bir durum oluyor. Ve aileler içerisinde gruplaşmaları yaptığımız vakit 1, 2, 3 kişilik ailede çok az. Ama 4'ün üzerinde, 5'in üzerinde, 8 veya 10 üzerinde aile fertleri olan kimseler vardır. Bununla beraber 6.000 kişiye yemek veriyoruz. Her gün, her Allah'ın günü. Çok güzel hijyenik şartlar içerisinde ustalarımız vasıtasıyla burada 10 kişilik bir personelimiz vardır. Her akşam saat 11'den sonra yemekleri pişirmeye başlıyorlar. Ve günlük bir yemek listemiz vardır. Bu yemek listemiz bizim tarafımızdan yapılıyor. Haftada 3 gün veya 4 gün, bazen de 5'e çıkarabilecek yemeklerle beraber tatlı veriyoruz. İki türlü sıcak yemeğimiz var. Aile fertlerine yetecek kadar efendim ekmek dağıtıyoruz. Ve aynı zamanda ekmekten başka tatlı da ilave ediyoruz bunun üzerine. Biz vatandaşlarımız bizim buradaki olan arkadaşlarımızın efendim doğru olarak çalışması dolayısıyla, yani senelerden beri tanımış olan efendim kimseler olduğumuz için Diyarbakırlı olarak bize itibat ediyorlar ve gayet güzel bize yardımda bulunan hemşehrilerimiz oluyor. Bu arada bu sene ve geçen sene de Diyarbakır İl Valiliği bize el uzattı. İşbirliğiyle çok güzel bir çalışma yaptık geçen sene. Ve bize 4 gıda maddesi üzerinde yardımda bulundular. Kuru gıda, et, tavuk ve tatlı. Ve her gün, her Allah'ın gününde tatlılarımızı 3 günden, haftada 3 günden 6 ve 7 güne çevirdik. Yani her gün tatlı verdik. Bu arada Diyarbakır'da Kızılay'ın enteresan bir durum daha vardı. Burada zekat vermek isteyen bazı vatandaşlarımız bizden istirham ediyorlar. Diyorlar ki buradaki olan fakirler hakikaten sizin tespit etmiş olduğunuz fakirler çok, yani bir hak tespit edilmiş olduğu için bize acaba müsaade eder misiniz? Mesela para dağıtımı olsun, yağ dağıtımı olsun ve başka şekildeki olan yardımlarını zekat olarak burada vermeye çalışıyorlar ve biz de buna müsaade ediyoruz ve memnun kalıyoruz. Bundan başka bize günlük günlük yemek bedelini ödemek suretiyle para veren arkadaşlarımız çıkıyor, hemşehrilerimiz çıkıyor. Biz hemşehrilerimizden memnunuz. Buradan gidip de İstanbul'da kalan hemşehrilerimiz vardır. Bu hemşehrilerimiz bizi hiçbir zaman kırmıyorlar. Yani bir telefonda 10 bin, 15 bin, 5 bin lira para isteme durumumuz olduğu takdirde ertesi gün hesabımız malum, hesabımızda bir para, o parayı bulabiliyoruz. Onun için rahatlıkla hareket etme imkanımız oluyor Diyarbakır Şubesi olarak ve yaygın bir itimat durumumuz vardır. Herkes bize inanıyor. Gelip görenler hayranlıkla buradaki olan hazırlanış şeklini, yemeklerini gördükten sonra hijyenik şartlar içerisinde hayranlıklarını belirtiyorlar. Onun için Diyarbakır Şubesi ve diğer seneler içerisinde de aynı şekilde aylar içerisinde bölüştüğümüz takdirde yardım elimizi her zaman için vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Bizim mesela Ramazan sofraları falan vardır. Ramazan sofraları bizim için çok kolay ve basittir. Yani biz her bir kazanımız 1200 kişiliktir. Yani iki kazan bir pilav veya da sulu yemek pişirdiğimiz takdirde iki kazanla 1000 kişiye, 2000 kişiye yemek verecek durumumuz vardır. Fakat biz öyle yapmıyoruz. Biz kendi kaplarını sabahleyin saat 6'da falan başlamak üzere getiriyorlar ve onları dolduruyoruz. Onlar da buzdolaplarına bırakıyorlar. Akşamleyin rahatlıkla akşam iftarını bizim vermiş olduğumuz yemeklerle açmış oluyorlar. Evet, bu yayını bize bahşettiğinizde biz de çok minnettarız. Bizim bu faaliyetlerimizi dışarıda seyredenler bize yardım elini uzatırlarsa memnun kalırız. Gelsinler, görsünler. Kızılay çok muazzam bir müessesedir. Ve bundan evvel işte 2 sene evvel olan bir deprem vardı. Van depreminde de Kızılay çok büyük hizmetler yaptı. Ve Kızılay yapmış olduğu ve burada 3000 kişiye buraya misafir olarak gelen Van zadelere yani yapmış olduğu hizmetleri çok güzel ifade edebilecek bazı hususlar oldu. Mesela buraya gelip bize helallik istediler. Yani Vanzadeler, depremzedeler buraya gelip bize helallik istediler. Bize yapmış olduğunuz hizmetleri biz gördük, çok memnun kaldık. Onun için size bizden helal etmenizi istiyoruz dediler. Bu çok manalı bir sözdür. Yani hakikaten gelip burada memnun kaldıkları için ifade etmeleri güzel bir harekettir. Bu bakımdan biz yani hakikaten Kızılay hiç kimseyi geri çevirme durumumuz olmuyor. Onlar yardım ellerini uzatıyoruz. İmkanlarımız, gelir imkanlarımız vardır. Fakat vatandaşlarımıza bize yardım elini uzattıkları takdirde çok daha güzel hizmetler yapma durumuna girebiliyoruz. Ve vatandaşlarımıza, bize yardım eden vatandaşlarımıza ve sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyoruz.